Aleni ki engellilerin yolları kapalı, eğitimde sorunlar var, özel okullarda sorunlar var. Sağlam insanlarla, bütün canlılarda şu anda sorunlar var. Evet, herkesin bir tarafı var. Bir tarafa yaslanmışlar. Herkesin bir adamı var. İşte beni tanıyan yok. Yani kişileri tanıyanlar yok. Asto burada büyük bir güç aslında. Gücümüzü birleştirdiğimizde yüz elli tane derneğimiz var ve başkanlarımızın birbirlerini çok tanıdığını falan düşünmüyorum ben. Ben bile tanımıyorum. Sahada olduğum halde çoğu başkanımızı ben tanımıyorum. Bu yüzden Asto'nun gücünü lütfen kentimiz için kullanalım. Teşekkür ediyorum ben.
Sağ olun.
Çok kısa oldu Zeynep Hanım, bir daha.
Ee, teşekkür ederiz.
Veli Başkanım kısa
Ben
Kısa olsun istedim.
olsun dedi. <laughs>
Şöyle, doğru söylüyorsunuz. Aslında e, biz pandemi öncesi e, o kadar yoğun bir etkinliğimiz vardı ki bizi pandemi bizde bitirdi. E, şu gördüğünüz klasörlerin hepsi birer etkinlikti. Aydın'ın e, ekmek zammından tut da e, birçoğunda da Sevgi Hanım da aktifti. E, daha sonra alınan birçok kararlarda sivil toplum örgütü olarak çok e, pandemiye kadar hakikaten etkinlik. E, sevgili kardeşim eleştiri yaptı ama zaten pandemi sırasında bir defa şey ziyaret yaptık. E, baroya e, yine.